Keçiörengücü Çambaşı F K mücadelesi üç iki bitti. Yanımda Doğanay Biçer ve Onur İçöz var. Çok çekişmeli bir mücadeleydi. Ne düşünüyorsunuz mücadele hakkında?
Evet, e, bugün e, soğuk havada Yozgat'tan geldik mücadele etmek için.
Çayralan'dan.
Çayıralan'dan. Çayıralanlı hemşehrilerimize selamımız olsun. Buradan e, rakip arkadaşları tebrik ediyorum. Güzel mücadeleydi ama kimin kazanacağı zaten oyun içerisinde de siz çektiniz belliydi. Arkadaşların hepsi güzel oynadı. Tebrik ediyorum. Ve e, buradan misafir geldim tabii. Kendi takımıma da bir şeyler söylemek istiyorum. E, Ferdi kardeşime geçen çok haksızlık yaptım. Ondan bir özür borçluydum. Özür diliyorum ve Resul'e iki sözüm var. Karaktersizleşmeye başladı iyice. Karakterini lütfen korusun. Ahmet Seçkin kardeşim de çok güzel mücadele etti. Defansın hakkını verdi. Resmen Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un kalesini koruduğu gibi
Gol gol.
kalemizi korudu ve orta sahadan attığı golle haftanın golünü süsledi bence.
Aynen aynen aynen. Haftanın golü, haftanın golü. Haftanın golüne aday olduğunu düşünüyorum.
Bunu Uygar'a ya da e, Rakipbul yetkililerine söylüyorum. Bunu da gündemimize alsınlar yani.
Değerli röportajın için ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
İyi akşamlar diliyorum.